Evet arkadaşlar. Bugün Skillet Parkur oynayacağım. İki video aynı anda indireceğim. Sonra ve bu arada sonra da yeni indirdiğim modları göstereceğim. Beleş. Let's go. En son çektiğim videoda kaybetmiştim, yani gitmiştim. Video silinmiş. Şimdi ise abiniz usta bir şekilde oynuyor. %100. Aa, hiç kaybetmeden geçtim lan artık. Dedikten 2 dakika sonra. 3, 4 defa öldüm. 5, 6. Bu arada ben mezar taşı modu indirdim. Yani artık öldüğüm yerde eşyalarımı mezardan alabileceğim. Hadi lan. Ya benim o benim kafamız. Tugorayım. Bir dakika lan. Aga ben bir geçebilsem arkadaşlar. Pardon unuttuğum için. Allah! Böyle daha imkansız arkadaşlar. Hop bidik. Orada hiçbir şey yokmuş. Hayda. Ha, anladım, oraya çıkacağım. E ben oraya nasıl çıkacağım? Arkadaşlar burada bir dakika video Phasmophobia olacak. Yani bu arada önceki oynadığım haritanın adı Siber Güvenlik Evim Canım Evimmiş. Bilgilendirme oyunu.
Neyse. Umurumda bile değil. Zaten bilinçli olan kişi benim gibi noobluk yapmaz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 14, 15. Aa, bu arada o sesi ağzımdan çıkardım. Neyse. Acılı şalgam gücü. Ekmek spor, yatak spor. Yatakta yatanla spor. Niye bunu söyledim bilmiyorum. Hayalet zıplatanlar kulübü. Büyücüler. Pompişko. Kulağım. Kulağım. Oh. Kulağımın cenazesini kurtardım. Yetiştim oraya. Ben bulacağım onu arkadaşlar. Ölmeyi bilmiyorum. Ölmeyi bilmiyorum. Şimdi Minecraft öğrenin arkadaşlar. Benim gibi noob. Anan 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 anan. Ya başka bir tane mod Ferhat, git başka bir tane mod indir. Niye bunu geçiyorsun ya? Arkadaşlar, son kez, bundan sonra son kez deneyeceğim. Sonra gideceğim, başka bir harita indireceğim. Kaybedemezsem ben harita indirip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ise Sky Parkur oynuyoruz. Info start history. Inf yok. Start. Sky Parkur'a başlayalım edelim. He? Selamun aleyküm. Ha? Bir, nasıl bir what the Ha, kill çekebiliyorum. Kill. Aa, checkpoint. Spawn point.
Ya ben... Bu nasıl bir parkur ya?
Bu mantıklı gelmiyor.
Hay ben böyle işi ya. Aga niye düşmeyi eklemediniz oyuna ya? Bu nasıl bir parkur? Neyse en azından önceki gibi ilerleyememezlik yapamıyorum ben. Kill yazmaktan bıktım. Şimdi pro modumu açıyorum. Watch. Aga Phasmophobia oynasam daha iyi ya. En azından korkarım orada. Ama küfür ederim. Ve bu yüzden YouTube'dan telif yerim. Telif. Telif, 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 telif. İnşallah öldürüldü, öldü. Telif, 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 telif. Ya ben böyle parkuru ya. Arkadaşlar ben niye birinde güzel olamıyorum ya? Allah rızası için birisi bana şunu söylesin. Mesaj geldi, hiç umurumda bile değil.
İki kelime. Teşekkür ederim.
Ya ben bu nasıl kill spawn point çeke çeke gideceğim ya. Ya ben Arkadaşlar, Allah rızası için bana güzel bir parkur ismi önerin de onu oynayayım. Ben böyle bu kadar bot olamam. Olabilirim. Ya başlarım, bu ne ya? Ya oraya nasıl atlayamazsın, dibindeyim.
Yaparsan kendini havaya uçmaz mısın peki?
Hem öldü hem de öldürüldü diyor ya. Aga bir karar ver. Ben kill çekiyorum kendimi. Öldürüyorum. IQ.
Böylece durup bu cihazın patlamasını mı bekleyeceğiz?
Spawn point.
Teşekkürü geri aldım.
Kill çekiyorum.
Bu üzerine çambalı kazı mı?
Ne?
Çok kolay.
Telefon takıldı.
Bunun içinde
Bak.
dişçiye gitme zamanı geldi.
Dişçi mi? Hiçbir zaman dişçiye gitmedim. Çünkü dişlerim mükemmel. Bulmaca çözüldü, hadi çıkalım.
Tekme atmak yok. Tekme zamanı.
Cevap 32.
Çünkü gitgide dişçi 32 dişini de kontrol eder. Değil mi?
Bu kaçış odasının ana fikrini anladım.
Bay bay. Evet arkadaşlar, bugün 3. video bu da olmazsa kapatacağım. Colour Parkur diye bir şey indirdim. Artık olsun ama ya. Bir dahaki videoda hayatta kalmaya çalışacağım. Artık canım çok pis sıkıldı.
Go back.
Pekala, tekrar işledik. Köpek müzikalinin ikinci parçasını izledik.
Yükleniyor, yükleniyor. Ne diyeyim lan ben?
Karar verdik. Tekrar işledik ve hamster çoklu yemini verdik.
Ne diyeyim lan ben?
Artık Ray ve Harry'i kurtarmaya
Color Parkur. Mad Craze Stage 1. Aa.
Durun, ne benim olduğunu hatırladım. En az maaş almanın sebebi bu. Ne dedi?
Ana bu şey lan. Aykut Sönmez abi. Aykut abinin oynadığı oyun. Mavi Slime'ın oynadığı oyun.
Hey, hastaneden mesaj geldi.
Sen gel bakayım şuraya.
Yüzünü yerine takmayı başarmışlar.
O yüzü hemen buza koymayı iyi akıl etti.
Aa, bazı zaman
Kimin?
Şu Gentleman'ın tuzla kurtulmamıza yardım eden çocuklar işte.
Fake bakayım,
Sen ciddi misin? Şu anda ciddisin. Neyse boş ver, beynin durmuş. Benim işemem lazım.
Evet, benim de. Patron Beni itme.
Önce ben gidiyorum.
Tut tut tut. Tut.
Sırada risk avcısı Henry Nickelodeon'da.
Anam.
Sen risk çocuksun. Balon mu patladı? Aklın başından uçacak.
Ne çok garip bir sistem. Ay ben.
Kaderiyle yüzleşmeye hazır.
Bakın böyle oldu.
Yüzüyse bir uyuya hazır.
Şöyle çaprazlamasını atlarsam.
Risk avcısı Henry'nin yeni şimdi Nickelodeon'da kısa bir reklam arası.
Yes. Stage 2'ye gönder beni. Bu ne? Prismarine kristali. Ben buradayım. Çok geç verdi bana onu. Ha anladım, durmayacağız. Garanti olsun diye. Hayır hayır. Ben nasıl atlayacağım oraya? Hocam sen beni uçur. Bak hayır. Benim derdim orada değil. Beni yavaşlatıyor. Ben orada nasıl atlayayım? Bir dakika, ben bir şey deneyeceğim.
Nothing. Ananı. Ananı, ananı or anana diye bir laf vardı, bilir misin? Oo. Anladım. Ben malım. Arkadaşlar. Anam. <laughs> Hadi lan, ben de Ferohere'ysem bunu yapacağım lan. Arkadaşlar bu arada küçük bir bilgi vereyim size. Video atmıyordum çünkü okulumdan dolayı atmıyordum. Bir de üşeniyordum da. Şimdi bir üşeneceğim, küfür edeceğim. Ay kim yapıyordum ya. Hayda, ben nasıl atlayacağım kral oraya ya. Bak. Değmedim. Aa, bir dakika. Ben bir malım. Olayı şimdi anlayan Ferhat Lale. Ya ben niye koşamıyorum? Ay ben çok noob'um. Arkadaşlar ya. Sky Parkı. Yes. Hadi. Hayır.
Peki bugün cumartesi. Almam gereken tek şey gitarım.
Bir gün bize teşekkür edeceksin.
Ama muhtemelen bugün değil. Çamur var. Şanslısın.
Bu gece uykumda hamburger ambalajı göreceğim sanırım.
Pekala çocuklar. Günün geri kalanında ne isterseniz yapabilirsiniz.
Çocuklar, Amerika'nın adamın babasının kültürel zenginleşme için senfoniyi götürdüklerini söyledi.
Ve çocukları tenisi oynamaya gideceğiz. Zenginleşmiş.
Zengin
Asıl bir cinsi bıraktım. Çocukları kurtar için saç topluyor. Senin düşünceli olmaları için. Lester'ı hiç sevmemeye başladım. Merhaba, oy vermeye kayıtlı mısınız? Lanet olsun Alfa. Yani bu pek hoş olmadı.
Şu anda televizyon izleyerek yapmaya çalışıyorum.
Lütfen şimdi yatabilir miyiz?
O kadar zor.
Cinsi maksimum verim için çocukların 10 saat uyuması lazım. Oh, evet, cinsiye şükürler olsun.
Bence dinlenmeyi hak ettik. Seni fikirlerle tekrar canlandırdık.
Arkadaşlar bana bir dost lazım. Burayı geçecekler.
Bazı iki tane güzel oldu.
Tuttum. Şurası ne oldu? Spawn point.
Şivas o şey mi?
Aa, gibi omega silahı.
Henry ve Ray'in tarafsız bölgedeki kötü adamlardan aldığı kopyalardan mı yaptı?
Evet.
Güçlerini yok eden silah mı?
Kesinlikle.
Onu neden yaptın?
Çünkü ben yapamayacağım. Sizin söylediğinizi diyebiliyorum biliyorsunuz değil mi?
Arkadaşlar en başından beri buraya gelmeyin ne ya? Gelecekmişim. Birazcık malım, pardon. Böyle atlayacağım bak. Bak.
Hindi ocağı yiyince herkes oluyor.
Bak. Zıplamaya. Senin zamanlamana tüküreyim diyenler var. Tükürün arkadaşlar. Belki bir işe yarar da.
Ne silah yapıyorsun?
Reis süper güçlerini kırmasın.
Kesinlikle. Neden onu yapıp duruyorsun? Sen ne demek sabah yana?
Oha.
Çünkü kızınca çok tatlı oluyorum. Ver bakayım hadi ver.
Çözdüm. Adada ölmem hepinizin hoşuna gider. Aa.
Ne kadar tatlı. Ben tatlı değilim.
Hepimiz tatlıyız tamam mı? Hepimiz çok şiriniz.
Hay ben elimin ayarına çukur.
Gibi giyindiniz acaba?
Aa,
Bunu birbiriyle savaşıyor.
evet, onu açıklamaya kadar kovaladı. O da acayip güzel yemekler yedik.
Ne güzel.
Bir ayının hindi sürüsüyle kavgasını izledik mesela.
Aynen öyle ve hindiler kazandı.
Vay canına.
Ha, çok güzel bir kelebek ısladı. Ve pekala siz dalga geçin bakalım. Ama Sven bir sonunda kardan adam heykelini gördüğünde
Gözlerimizi devirip daha çok dalga geçeceğiz.
evet, bu şehir için yaptığım onca şeyden sonra en azından benim için bunu yapabilir.
Kendine ait özel tatil günün var. Kaptan Adam stadyumunu açtılar. 12 sokağa senin adını verdiler.
Kim bu gerçekten kafa karıştırıcı değil mi?
Evet, doğru.
Ama yetmez kesinlikle.
Her neyse, zaman bükücü yakaladık ve yeni yaptığı zaman yolculuğu canını aldık.
Oo, her karanlık madde pulsatörüyle.
Kapatacağım.
Hayır. Ben nasıl geçeceğim?
Aa, şu an.
Geçmiştim ya. Geçtim. Allah rızası için.
Bir şeyler fırlatmaya kim?
Lütfen dur şurada ha.
Biraz sessiz olur musun? Uyurken öğreniyorum. İşe yarıyor.
Neden bahsediyorsun? Uyurken ayrıca istemem için.
Durmayacağız ya galiba.
Hı hı. Kan dövüşmeyi öğreten 100 saatlik sesli bir kitap.
O kitaplar işe yaramaz.
Hayır, yarıyor. Üniversiteye gitmeden önce sizinle bir göreve gelebilmek için dövüşmeyi öğreniyorum.
<laughs> Sanırım epey çok vaktin var. Casper çocuk liseden mezun olmamıza bir yıl.
Yes.
Öyle.
Yes. Arkadaşlar alkışlayınız. Here's your reward. Aa, Zümrüt. Hadi gidelim.
Çocuklar.
Daha bilmiyorum.
Arkadaşlar 3'te mola verelim mi diyeceğim. Hadi bakalım. Hadi şunu da yapalım da 4'te mola, 4'te bitirelim. Bak kafamı çarpıyorum ya. La. La havle ve la. Ne dedim anlamıyorum ama diyorum. Uy. Uzun zamandır benden video bekliyordunuz. Alın size video. Bir tane çektiğim video zaten bu belki. Belki. Yapıştır kral. Hay ben elimi var ya. Planet Parkur oynayacağım ya arkadaşlar. Şimdi durun bir dakika. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ölmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar sırf benim için bir like atın be. Ya da yok ya, atmayın. Bakın arkadaşlar, sizin için geçmeye çalışıyorum başkanlar. Şöyle. Abi ben onu nasıl geçtim ya? Watch. <coughs> Tuvaletten de çıktım. Elimi de yıkadım. Bitti.
Gerçekten en son ne zaman okula gittin sen?
Geçen gün kolumu kırdığımda ve Schwarzman'cının ziyaretime geldiğinde.
O bir yıl önceydi.
Ne? Neden kimse mezun olamadığımı söyledi?
Okul bir yıldır sana her hafta uyarı gönder.
Hiçbirini açmadın mı?
Nihayet kötü bir şey yazdığını düşünerek bir kenara attım.
Pekala iyi haber. Hala çok güzel. Dişleri.
Ha, anladım.
Dişlerimi açmazsan üniversite okulundan gidecek misin?
Double. Double yapacakmışım.
Evet, mezun olduktan sonraki yıl Distopya'ya gideceğim.
Distopya'da bir okula mı gideceksin?
Hayır.
Orası tam bir suç bataklığı ve dünyanın öbür ucunda.
Bunu biliyorum.
Distopya'yı da biliyor musun? Ne zaman öğrendin? Ne kadarını kaçırdın?
Distopya'da bir kurum işletmek için bir yıl kalacağım. Ondan sonra da Harvard'a gideceğim.
Peki ya Jasper, o da mı Distopya'ya gidiyor?
Aa, hayır, Harvard'a gidiyor. Harvard'a benziyor adı ama tamamen de farklı bir okul.
Yes.
Şöyle bir gece için herkes hazırlandı mı? Evet.
Ya ben nasıl yapamam? Duble yapacaktım.
Daha önce mezun olan büyüklerin katıldığı bir parti.
Ben de mezun oluyorum. Florida Üniversitesi. Başlama yine.
Sen benim kardeşimsin. Nasıl mezun olabilirsin ki?
Ya.
Yaptım. Yaz okulunda çok zaman geçirdim ve sonunda mezun olabileceğim kadar ekstra kredi kazanmış oldum.
Mezun olmanın bir zorluğu var.
Her şey sıraya.
Sorun ben kardeşler mezun olmaz.
Yani
Hayatım boyunca hayatına gelmek istemiyorum.
Yapacağım. Arkadaşlar burada bırakalım. Hadi bay.